Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on beş Ocak Çarşamba, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün tek bir yarış programımız var ve İstanbul Veli Efendi'de yedi koşulu bir programımız, yani tek altılı bir program var arkadaşlar. Ee, fazla da vaktinizi almadan hemen yarış programımıza da geçiş yapacağım. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Ve birinci koşuda ilk startımızı verelim. Saatler on beşi gösterirken bir satış koşusuyla başlıyoruz. üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentetik yarışında ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuya geçmeden önce her zamanki yaptığım şeyi, evet, o, bunlar <laughs> bunlara baktığıma pişman oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ne ya? bin dört yüz, oo, maşallah yani. Coştu bunlar ya. Fiyatlar düşeceğine artıyor arkadaşlar. Hepsi standart. Bunda herhalde on bin lira pazarlık payı var. Of of of. Bu ne ya? Abi, demek şuraya bak, atın totosu ne? Fiyatı ne? Neyse, Allah yardımcımız olsun diyelim. E, bu yedili plasenin de <clears throat> başlangıç ayağında bu koşuda ben iki nolu Lynx'le başlayacağım. Bu Mendip temsilcisi Mehmet Kaya'da performansı güzel. Son beşinciliği de aslında iyi. Ama ben e, bu safkanı biraz daha ön plana aldım. Yedili plasenin de başlangıç ayağı koşuda. Ama beş nolu Bebeğim Oldun. Bu May Boçarla temsilcisi Ali Yıldız'la yine istikrarlı ve formda ve son üçüncülüğü de gayet güzel. Bir de üç nolu Best Alia, bu Victor Pizza temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine aynı günün ikinciliğini elde eden bu ismi de plaseye ilave edip boya iki beş üç olarak geçebiliriz. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap on dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik sentetik yarışı ve yedi safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman yani çok denk safkanlar bir arada dersek herhalde yeridir. E, nereden diyeceksiniz bu aklınıza gelir? Safkanların performansları açısından e, bir de handikap yarışlarda dikkat edin. Bakın alttakiyle üstteki aslında çok uçurum olmadığı zaman inanın e, bu yarışlar tehlikeli. Bir de form grafikleri tabii birbirine yakınsa yani en son formlarına. E, buraya baktığım zaman hemen hemen hepsi de birbirine çok yakın. E, ben de sıralama yine ağır kilosuna rağmen son güzel birinciliği beğendim. Bir Burnu Presike temsilcisi olan bir nolu Bahama Mama. E, Vedat abi işte biraz daha ön plana çıkmış gözüküyor. Daha sonra dört nolu Noble Star, bu Noble Prince temsilcisi. E, bu safkanda Enes Bozdağ'da son üçüncülüğü gayet iyi. Bu safkanda güzel sentetiği seviyor, kabakumu seviyor. Bana göre her pistte başarılı koşabilecek bir orijine sahip. beş nolu Riyad, bu Otri Z temsilcisi Ali Kaçmaz'ın start alan safkan. İçlerinde tek uzun mesafe koşan ve bu mesafe koşan tek safkan bu. Ve güzel bir ikincilik elde etti. Bence bu Otri Z temsilcisi burada oldukça şanslı duruma geldi. Ali Kaçmaz da kesinlikle ön plana çıkan isimler arasında. Tabii bir de iki nolu Harvey Mal Valbanker. Bu My Boçali'nin temsilcisi de Ali Yıldız da en azından yakalamış olduğu güzel bir form var. Bence bu safkanı da ilave edip bayağı bir dört beş iki olarak da geçebiliriz arkadaşlar.
Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldik. Maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışına. <clears throat> Ve dokuz safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Gül Asya, bu Gürsu temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Güzel bir form yakaladı. Son iki yarışında arka arkaya güzel ikinciliklerle bu yarışa gelen bu isim baktığım zaman bir aksilik olmadığı takdirde kazanır gözüküyor. Ben de haliyle öyle düşünüyorum. Ama sekiz nolu Prenses, bu Yılma Başar'ın temsilcisi de Vedat Abiş'le start alıyor ve ilk kez start alıyor ama uzun zamandan beri dereceli galoplarla geliyor. Bayağı dereceli galopları çok rahat yapabilen bir isim. Ben o yüzden bu safkanı da e, en azından böyle bir grupta e, yanına ilave edip bir sekiz olarak e, geçmenizi önereceğim. Yani sekizin gerçekten çalışmalarına baktım, çok rahat ve bayağı da kendine emin bir safkan gözüküyor. O yüzden böyle safkanlar genelde ilk yarışlarında güzel sonuçlar alabilir. O yüzden e, ben bir nolu Gül Asya'nın yanına sekizi de ilave edelim diye öneriyorum. Ama tabii tercih sizin. Ben e, biri yazayım, sekizde bakayım yarışı nasıl derseniz kesinlikle hayır demem. Tamamen karar sizin. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayında handikap yirmi bir dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik yarışına geldik. Ve altı safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman artık ikincilik serisine bu yarışta artık sonlandırmasını beklediğim üç nolu Winner Get It All. Bu Win River Win temsilcisi Ahmet Çelik'le bence bu sefer bu uygun grubu geçmeye çok yakın gözüküyor. Ben o yüzden tek olarak önereceğim. Benim sığınacağım liman oldu. üç nolu Winner Get It All Ahmet Çelik'le. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağında şartlı üç dört ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre sentetik yarışına geldik ve altı safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Cool Star, bu Torok temsilcisi Görkem Özçelik de son güzel birinciliğiyle bana göre bu grubu da geçmeye çok yakın gözüküyor. Bir aksilik olmadığı takdirde ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum. O yüzden küçük ve risk sevenler için bu ayağa banko tercihi kullanmak isteyenler için ideal bir tek adayı oldu bir nolu Cool Star Görkem Özçelik'te. Ama bu ayağın yanına, safkanın yanına at alalım derseniz o zaman üç nolu Anadolu Prensesi, dört nolu Bahreyn, bir de iki nolu Sforza Ring olarak önerebilirim. Bir bende birkaç adım da olsa ön planda üç dört iki de dediğim gibi rakip arayanlara önerebileceğim diğer isimler. Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayağına geldik. Maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışı ve on tayın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Cemre Ateşi, Aya Bakan'ın güzel temsilcisi Ali Yıldız da grubun oldukça tecrübeli ismi ve oldukça da güzel bir performans gösteriyor. Ama aradığı birinciliğe henüz ulaşamadı. Ama bu yarışta ulaşamayacak anlamına gelmesin. O yüzden benim de ilk sıraya aldığı bir nolu Cemre Ateşi.
yedi nolu Gül Oba ve baş Seklavi temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan Safkan'da yine güzel performans gösteriyor. Safkan'da en azından bu grup içerisinde şanslılar arasında. Bir de dokuz nolu Uçmak, Uçan Bey temsilcisi Mehmet Kaya'da görmüş olduğu üç yarıştan sonra bir altmış sekiz günlük arası oldu. Ama Safkan'da bayağı güzel hazırlıklarla bu yarışa geliyor. Bence güzel bir dinçlik yarışı çıkarmasını bekliyorum. Benim de öncelik sıralamam bir, yedi, dokuz oldu. Ama bu üçlünün dışına da birkaç sürpriz yazalım derseniz ilk kez start alacak olan iki nolu Bink Tudu, bir de üç nolu Derin Demet olarak önerebilirim. Önceliğim bir, yedi, dokuz, daha sonra iki ve üç nolu safkanlar. Günün son ayağına geldik. Handikap on altı, dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre sentetik yarışı. Evet, burası biraz kalabalık. on beş safkanın yer almış olduğu koşu. Ben de biraz kalabalık tuttum bayağı. Gerçekten hani şunu yazsak bu olmaz mı dedirtecek bir yarış bizi bekliyor. Bayağı da zor bir geçecek görüntüde. Benim önce sıralamam on iki nolu Üstün Kız'la başlayan bu Uluer temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alıyor. Oldukça uygun kilosu ve safkan iyi durumda. Bakmayın son dört yarışta üç beşincilik bir birinciliği var ama safkanın beşincilikleri de bana göre fena değil. Bu, e, bu yüzden bu mesafeye de yatkın ve hazırlıklarını beğeniyorum. sekiz nolu Henagör bir Can Kardeşler temsilcisi Enes Bozdağ start alan safkan. Kabakum'da son yarışını kazandı. Bugün sentetikte start alıyor. Orijin zaten tam bir sentetik çim orijini. O yüzden e, ben kesinlikle bu safkanı ön plana aldım. on nolu Maviş'in kızı bu turbo temsilcisi Ali Yıldız'da yine iki yarışı, son iki yarışı tabela dışında kaldı ama safkanın en azından şimdi kazanabileceği bir grupta start alıyor. iki nolu Gideros, bu Kazberk temsilcisi Mahmut Bağ'la start alan safkan yine güzel bir ikincilik elde etti. Her pistte koşabilen bir isim. Ve tabii ki bir nolu Dilan Kız, bu Uluer temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'te yine ağır kilosuna rağmen güzel ikinciliği ve uygun grupta şanslı gördüğüm bir diğer safkan oldu. Önceliğim on iki, sekiz, on, iki, bir ama dediğim gibi çok zor bir koşu. Yani kimler yazılabilir başka derseniz hani en azından sizlere tuttuğum safkanları sıralayayım. beş nolu Tarçın Kız, dört nolu Sinsin Ateşi, dokuz nolu Şehnaz Longa, on beş nolu Selen Kız, bir de on bir nolu Kadife Kale olarak sıralama verebilirim. Tabii karar tamamen sizin. Çünkü e, yani şunu ilave edelim, bunu edelim, e, oyun daha yüksek olsun, e, kazanma şansımız yüksek olsun diyebilirsiniz. E, bazı yerlerde tamam haklısınız ama inanın bazen çok at yazdığımız zaman da kazanacak atı es geçebiliyoruz. O yüzden dikkat etmekte de fayda var. E, ben para kaybetmenizi istemiyorum. Yani bu T J K'dan zaten artı bir T L ile çıkarsak kar kârdır arkadaşlar. Ama kesinlikle hırs yapmayın. Bu koşuda en büyük kötülüğü hırstan kaybediyoruz. Hırs oldu mu inanın cebi boşaltırız. Daha da boşaltırız. Yani bu hiç e, istemediğimiz bir durum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.